Sancım başladı. Ay. Ah. Koş. Doktora koş. Ah. Aa, Melisa koş. Koş. Doktora koş. Ay. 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 Kaç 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 kaç. Hamileyim. Ay, ay. Şöyle de yok. Hocam benden boşandı. Ben ne yapacağım şimdi? Ay, hocam olsa hiç olmazdı. Ve doktor oldu. Aa! Sancım! Doktor! Aa! Doktor! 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 Ah! Doktor! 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 Yatayım şuraya, gelir şimdi.
Bu alan yere bayılsın yere.
Ay, iyi misiniz?
Hanımefendi iyi misiniz? İyi misiniz? Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz? Hemen sonra ameliyat olmamız lazım. Hadi gidiyoruz.
Ah! Çok kötüyüm.
Hanımefendi hemen ameliyat olacağım. Başka kimse yok ki benim başka dur.
Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne?
Doğurdu da. Yeni sonra çocuğunu doğurdu artık. Çok tatlı bir çocuk.
Na na. Na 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 na. Na na na.
Gel bakalım gel.
Na na.
Neden? Kutup, kutup, kutup. Geldik. Ne? Evet, bir sürü şey istiyoruz biz. Nerede? Büyük bir ev. Tamam, hemen yapalım. Kutup gel buraya, kıyamam sana. Kutup, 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 kutup. Dur sana mama verelim. Dur kızıma ben süt vereyim.
Yuppi.
Kızım taşır oyuncaklarım. Mama da verdim bir boyan sana.
Ben anne koydu.
Gel. Dur dur. Aa, olmaz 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 olmaz. Sen ölüyorsun orada. Açma onu bakayım. Durayım. Dur.
Anne ya oruç mu tutacağız öyle dedim.
Hayır öyle demedim. Yanlış duymuşsun galiba.
Allah Allah.
Dur.
Anne sen niye kokuş mu istiyorsun? Ben isim de koydum Mitot.
Kızım onun adı ama Kukili ya.
Aa, Mitot.
Onun adını şeyin adını koyalım mı? Senin adın ne olsun bakalım, ne istiyorsun hadi? Ne?
Leyla.
Leyla. Olsun hadi. Leyla kızım. Kızım dur.
Hop.
Otur bakayım, sana bir şey alacağım.
Aa, düştüm.
Aa, düştü. Gel.
Acıyor.
Gel seni beşiğine yatıralım.
Dizim atıyor.
Ne?
Dizim atıyor.
Dişim mi acıyor? Ayağım.
Atat.
Ayak.
Hı hı.
Uyu bakayım şurada. Gideyim en iyisi ben bu uyudum. İşim vardı zaten benim.
Na, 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 na.
Bu benim kuzum. Hadi kokuluyla oynayacağız. Hadi gel. Gel bilgisayar vereyim sana, gel.
Bilgisayar ne?
Telefon yani. Bilgisayar, ay tablet mi telefon mu?
Telefon.
Telefon. Al. Al.
Telefon.
Ben ikisini de aldım. Verdim. Kızım beni rahatsız etme. Benim şeylerim, işlerim var. Ben bunu yakında ne yapacağımı biliyorum. Bunu ben neler yapacağım?
Bir yıl sonra.
Kızım.
Ay ay anne.
Kız! Kız! Kız!
Ne oldu anne?
Yerleri süpür.
Tamam.
Ben market alışverişe gideceğim. Sakın buraları temiz görmezsem seni tokatlarım.
Tamam tamam. Hemen temizleyeceğim. Hemen, hemen telefona bile bakacak zamanım olmuyor.
Hı, şu kapıyı da açayım da.
<laughs> Niye annem kötü bir annem var benim? <laughs> Nerede bu ya? Temizlik eşyaları yok. Temizlik eşyaları.
Aa, kafam sıkıştı kız, bana yardım et.
Oh, iyi oldu.
Hallederim ben şimdi.
Kürekle de kafasına vurabilsem ki.
Kız! Seni süpürgeyle döverim.
Yok yok, bir şey demedim. Yok bir şey demedim. Gerçekten bir şey demedim. Allah'ım yarabbim. Ay sıkıştım.
Markete gideyim bari. Gideyim, gideyim, gideyim de.
Azıcık kendimi telefonuma bakayım ya.
Oo, pastam da var, güzelmiş.
Azıcık telefonuma bakayım. Ne mola vereyim.
Adam geldi. Kız sana kıyafet aldım.
Ne dünya kesin bir şey almışsın.
Gel. Gel. Bunu görüyorsun değil mi? Döverim.
Bende de bu var, ağzının ortasına geçirelim. <gasps> Aşık olmuş adam sana. Orada aşık olmuş. Adam kadar. Anne oldu anne. <laughs> Ben kaçıyorum ya böyle.
Gel.
Kaçmıyorum ya da. Polisi mi aradım? Alo kanka.
Döverim.
Alo kanka.
Geliyorum.
Akşam.
Geliyorum. Geliyorum.
Yapacağım.
O telefonu. Ana geliyorum. Geliyor bak. Geliyorum, döverim. Döverim.
Akşam partiye gidelim. Ay kaç kaç.
Gel seni süpürgeyle de.
Baba kurtar beni imdat.
Senin baban diye bir şey yok lan.
Babam yok.
Geliyorsun. Gel lan buraya. Döverim.
Nefes alayım. Kaçın.
Ama geliyor.
Burada beni kesin bulamaz. Tuzağa yakalandım. Olamaz.
Nerede acaba?
Kalkamıyorum.
Bakayım bir bakayım şuralardan geçeyim.
Kalkamıyorum. Yapışkan güzel.
Döverim seni.
Aa, canımı acıdı. Allah bana bir şeyler oluyor.
Döverim. <laughs> Şunu mezara atayım da gap. Ölsün. Pissin orada. <laughs> Bu kız yine nereye gitti ki? Döveceğim onu bulursam.
Ha. Ya anne yeter tamam. Yeter. Yeter.
Eve süpürüleceğim mi?
Ya. Hizmetçi miyim?
Yine öldüreceğim. Şöyle. Ölmüşsün şimdi, ölmüşsün.
Aa! Anne. Ne yaptı? Çok kötüyüm. Galiba öl. Nani nani nani.
Kaçmam lazım hemen. Kaçmam, kaçmam, kaçmam.
Tutuklusunuz, durun. Bir kız öldürme suçundan.
Hayır, ölmedi bu. Uyuyor ya.
Ne alakası var? O sizin kızınız ve öldürmüşsünüz.
Uyuyor.
Gelin buraya.
Ya yeminle öldürmedim.
Tutuklusunuz. Gelin buraya dedik.
O zaman, O zaman tamam.
Tamam. İmdat. Erkek sevgilim oldu.
Ya ama
Ay.
Ya ama küstüm ben ya.
Ben
Bu nerede bu?
Artık sinirlerimi sana harcayacağım. Çok kötü sinirlendirdin beni. Anne oğlan neymiş, temizlik yapacakmışım. Şimdi görürsün temizlik zamanını.
Planı biliyordum. Kameralardan baktım.
Hoş geldin anne pisliği.
Seni eve almayacağım, sokakta yaşa.
Sanki ben fakirim ya. Vallahi. Bendeki 1 milyonu gördün mü?
Sahte para mı diyorsun?
Gideyim de kendime şık şeyler alayım geleyim.
Ay benimki 2000 lirayı galiba unuttu. Sen bu evi alana kadar ben 3000 lira veririm abisi. Sen daha ne diyorsun?
Ne canım sen orada orada uyu uyu kal. <laughs> Ben başka bir eve taşınacağım.
<laughs> Ay çok komik. Ya üstümü değiştirmeye mi gitsem ya? Evet gideyim. Ama şöyle kilidi de açayım. Çıkır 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 çıkır.
Şimdi annemin evini soygununu yapacağım. Kendi halim.
Hemen şöyle kapatalım. Ha ha ha.
Oh, evim soyuldu diye kızacak. <laughs>
Kız acaba nereye?
Başka bir kız olacağım. Ama sen bana iyi davranmışsın. Beni daha çok seviyorsun, tamam mı?
Ay. Ay bunu kızım olarak kabul ederim. Hello.
Merhaba.
Hello.
Hello hello.
Kızım sen nereler? Senin annen baban var mı bakayım?
Ben tek başıma yaşıyorum. Kendi serbest kendim yaşıyorum.
Gel bakayım sen benim kucağıma, eve götüreceğim seni.
Ya annem eskiden vardı da dedi ki tanımadığın kişilerle konuşma. Onlar sana çok kötü davranabilirler.
Ama ben Türkçe konuşurum canım. Hemen evim şu. Da.
Görmüyorum evinizde.
Gel sen benim kucağıma, ben götüreyim.
Aa, bir dakika bir şey bakmam lazım. O annemin cenazesi bir gün cenazesine gitmem lazım anne benim bugün.
Gel. Kucağıma gel. Gel.
Aşırı cenaze saati.
Bunu kaçırsam mı acaba? Yok, ama çok tatlı ya. Benim kızımın ismi de Leyla'dı ama nereden hatırlıyorum ya?
Abla kim senin kızın?
Kızım benim öldü öldü rahmetli.
Hı.
Kızım otur.
Oh, annemi çok seviyorum.
Oo, cenaze görünce ben de ağlayasım geliyor bak. Ben ağlayacağım bak şimdi.
<laughs> Canım annem. Seni çok seviyordum. Eskiden sen...
Kek yiyeyim bari.
Gel lan burada oynuyorsun. Ölmüşsen burada ağlamıyorsun. Ben pek yazıklar olsun.
Tamam tamam.
<laughs>
Mahvetti annesi. Özür dilerim, ben öldürdüm seni. Bay bay hadi. Çalama gerek yoktu ya. Da yalan yaptım birazcık ama güzeldi.
En iyisi gizli yerime gitmek. Orada vakit geçiriyorum.
Ya bugün ben bir ameliyat olacaktım da. Oraya bir gideyim bari.
Ha, gizli yerim de röntgen çekme yerindeydi. Gideyim oraya da.
Orayı biliyorum ben. Buradan başka bir çıkış daha var. Ay hastaneye gideyim de.
Of.
Ay şu öldürdüğüm kadını da çok seviyordum ama komşumdu. O benim komşum da, o benim kucağına alan.
O benim komşumdu sanki. Annem dur. Dur. Haberlere bak. Sayın seyirciler, buradaki gördüğünüz kadın bir cinayet işlemiştir. Yani bir kadını öldürmüştür. Kızı da çok tatlıdır, ismi Selin'dir. Kızı çok üzülmüş ve cenazesi bugündür. Ne? Bu kadın mı öldürdü annemi? Ben ne yaptım? Nasıl inandım bu kadına?
Gideyim bari.
Sıkıştım burada. Dur. Çıkamıyorum.
Ben burada bir gizli yer biliyorum. Buraya hemen gitmem lazım.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Ben geçeyim de. Ve hiç kimse bilmez.
Şuraya otur, şuraya otur, otur.
Buraya geçeyim. Kız! Ay tatlı, gel gel ben.
Ya hayır, belki
Kızım sen buraları nereden biliyorsun?
Cinayetçi beni de öldürecek.
Kızım.
Ben senin nereden kızın oluyorum? Annemi öldürürken iyi yaptın ya sanki, Allah Allah.
Kızım. Haberlerde benim ismimde bir kişi daha var.
Nerede?
Bu dünyada herkesin ismi Melisa, Zeynep, ondan sonra herkesin ismi değişik. Kızım ben öldürmedim.
Öldürüyor ya, öldürüyor.
Kayıtlara bak, kayıtlara. Benim evimdeki kayıtlara bak.
Bağlanıyorum, bekle. Gayet sen öldürmüşsün annemi.
Ablam var bak orada, abla var orada. Onu ben hiç dövmüş müyüm? Anneni öldürmüş müyüm? Evine girek.
Okus pokus eve gel pokus. Hep solardı ya.
Kamera kayıtlarını değiştirdim. Ama her an polisler bulabilir. O kamera kayıtları.
Helin Hanım tutuklusunuz.
Ya vallahi ben öldürmedim. Kamera kayıtlarına bakın. Oh, kaçtım kaçtım kaçtım.
Bu kim ya? Ne bu? Ne oldu ya?
Kızım bak. Ölürken bana dedi ki kızıma sen bak dedi. Bak polisler beni tutuklarsa çok kötü olur.
Tutuklasınlar.
Ama ben
Ben sana gene de inanmıyorum. Burada evimde kendim güvenliyim. İçeri girsinler. İyi gel. Gel eve gel gel.
Hiç kimse bana inanmıyor. Ben öldürmemiştim.
Açtım kapıyı, eve gel.
Ben hiç kimseyi öldürmedim.
Ya eve gel, kapıyı açtım diyorum, kapıyı nasıl bir şey ya?
Çocuğumdan kalma sadece bu var.
Bir şey göremiyorum.
Bu.
Vay canına, çok güzel bir oyuncağa benziyor.
Çocuğumdan sadece kalma bu var. Ben ne yapacağım?
Bu arada arkadaşlar like atmayı da unutmayın. Hadi geçelim tekrar.
Evet arkadaşlar, şu anlık videomuz bitmiştir. Bunun belki serilere gelebilir, bilmiyorum. Arkadaşım da çekecek. Onun da bir kanalı var. Yani onun da abone olmayı unutmayın. Mua, mua.
Kesinlikle.
Abone olmayı unutmayın benim kanalıma. Arkadaşlar benim kanalımı nasıl bulmak isterseniz Zeynep Tülek yazacaksınız. Orada bir kanal daha var ama ilk yazdığınızda çıkar. Ama benimki yeşil, unutmayın söyleyeyim. Hadi bay bay. Mua.